Bakın Kerem'in hiçbir suçu yok. Ben ayrılmak istedim. Başkasını severken olmazdı. Siz de karşı çıkmayın lütfen. Mutlu olsun. Belki o kız istediğiniz gelin adayıdır, iyi biridir. Kimseye haksızlık etmeyin.
Rana neler söylüyor Kerem?
Hepiniz biliyorsunuz zaten, şaşırmayın. Böylesi herkes için daha hayırlı olacak.
Çocuk oyuncağı mı bu? Bir gün nişan, bir gün ayrılık.
Üzülmenizi anlıyorum. Ama biz böyle bir karar aldık. Saygı duymanızı bekliyorum.
Bizi yalnız bırakır mısınız? Lütfen. Kabul etmiyorum. Bu evlilik olacak. Ayrılık fikrini çıkar aklından.
Nusret, sakin ol artık.
Bakın onu kalbimden silmeden nişanlanmak en büyük hatamdı. Ben hatamdan dönmek istiyorum.
Asıl hatan ne senin biliyor musun? Sadece bir gün geçirip kafanda büyüttüğün birine aşık olduğunu zannetmen.
Denedim hala. Denedim. Belki unuturum dedim. Kader tekrar çıkardı karşıma. Rana'ya daha fazla haksızlık edemem. Ne olur anlayın beni.
Neredeydi bu kız şimdiye kadar? Ha? Hangi cehennemdeydi? Ben söyleyeyim. Bir avcı gibi pusuya yatmış. Kafanı karıştırmak için fırsat kollamış. Tam nişanlanmışken karşına çıkıyor. Haysiyetli biri yapmaz bunu.
Hakkında hiçbir şey bilmediğin birini haysiyetsizlikle suçlayamazsın hala.
Nişanlandığını bilmiyor muydu? Tabii ki biliyordu. İşte bu yüzden yalnızca haysiyetsiz değil. O kız tam...
Düzgün konuş hala. Sevdiğim kız hakkında düzgün konuş.
Ne yapıyorsun Nusret? Kerem bekle. İkiniz de beni dinleyin.
Tasvip etmediğimiz bir evlilik yapamaz. Konu kapanmıştır.
Tasvip edin ya da etmeyin. Ben o kızı sevmekten vazgeçmeyeceğim.
İkiniz de susun artık. Kim bu kız? Nerede yaşıyor? Tamam, getir tanışalım. Madem unutamadın, madem aklından da kalbinden de söküp atamadın, yarın getir tanışalım.
Baba anlamıyor musunuz? Sizinle tanışmak için can atan bir kız değil o. Bunu daha önce de söyledim. Daha acısını söyleyeyim. Ortada öyle geldiğince koşa koşa gelecek bir kız da yok. Yani sizin biricik Kerem'iniz o kızın nazarında bulunmaz bir Hint kumaşı değil. Anlayın artık bunu.
Sana sarılabilir miyim? Gerçeklerden korkuyorum. Gerçeklerden kaçan biz.
Demek sonunda aşık oldun ha? Çok şaşkınım. Halamı görecektin yemekte, tek kelime etmedi. Benimle tanıştıracak mısın?
Bir gün inşallah.
Tamam yeter yeter yeter.
Hadi al gel.
O zaman kartlarını açık oynayacaksın. Otur her şeyi konuş herkesle.
Sevda ısrarla söyleme diyor. Beni de çaresiz bırakıyor.
Zaten Nüzhet Hanım da sana ya o ya biz diyecek.
Desin. Ben de yapmam gerekeni yaparım.
Ya sen her şeyi göze aldım diyorsun yani. Peki, tamam. Ama Sipahioğulları soyadından vazgeçmek sandığın kadar kolay olmayacak Kerem. Tanıyorum seni.
O zaman beni hiç tanıyamamışsın Halil. Ben soyadımı Sevda'ya feda ederim. Hatta dünyayı bile feda ederim.
Bu hikayeye ait değilim artık. Uçarı bir yürek.
Of.
İyi misin?
Ne yaptım ben böyle ya?
Ortalığı ayağa kaldırdın.
Çok saçmaladım değil mi?
Annenle bizi kimse yan yana düşünemezdi. Gizlemek zorundaydım herkesten. Olmayacağını bilmek, birlikteliğimizin imkansızlığı gittikçe daha fazla çekti beni ona. Çok güzel bir kadındı. Ben de zamanında senin gibi dağıtmıştım.
Annemin istenmediğini ilk defa anlatıyorsun.
Ben mücadele edemedim annen için.
Ben sen değilim baba.
Direnebilecek misin Nusret'e?
Günaydın.
Günaydın kızım.
Günaydın.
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 Tamam hocam. Siz bana yeni programı gönderirsiniz. Günaydın.
Günaydın Rana'cığım.
Omletleriniz hazır efendim. Servise başlamamı ister misiniz?
Sevdacığım, benim kahvaltım ayrı hazırlanacaktı. Bunu götürüp mutfağa söyler misin?
Tabii Rana Hanım.
Sevda bir süreliğine bana yarenlik edecek. Öyle anlaştık bugün. Dilediği özürden çok etkilenmiştim.
Çok iyi etmişsin. Zaten sana özel bir yardımcı lazımdı.
Sevda kalkar mısın lütfen? Hemen.
Yardımınıza ihtiyacım yok. Teşekkür ederim.
Bir dakika. Konuşacağız.
Ne oluyor Kerem? Bırak kızı işini yapsın.
Onun işi değil bu.
Lütfen Kerem, Kerem Bey.
Ya yeter artık. Böyle gizli saklı şeylerden hoşlanmıyorum. Zaten bu kadar sabırlı olabildiğime şaşırıyorum. Artık her şeyi açık açık konuşmanın vakti geldi.
Lütfen. Lütfen.
Öyle tesadüfler yaşandı ki buna kader demekten başka çare kalmadı artık. Ben kaybettim sandığım kadını buldum. Hem de hiç beklemediğim bir anda. Rana'yı üzmek istemezdim. Sizleri hayal kırıklığına uğrattım, farkındayım. Ama gerçekleri değiştiremeyiz. Karadağ'da tanıştığım, aklımı başımdan alan, beni kendine aşık eden kadın Sevda'ydı.
Lütfen. Lütfen.
Öyle tesadüfler yaşandı ki buna kader demekten başka çare kalmadı artık. Ben kaybettim sandığım kadını buldum. Hem de hiç beklemediğim bir anda. Rana'yı üzmek istemezdim. Sizleri hayal kırıklığına uğrattım, farkındayım. Ama gerçekleri değiştiremeyiz. Karadağ'da tanıştığım, aklımı başımdan alan, beni kendine aşık eden kadın Sevda'ydı.
Kerem Bey, lütfen bırakır mısınız?
Bir şey demeyecek misiniz? Ha? Ya ne kadar mutlu olduğumu görmenizi istiyorum sadece. Size Sevda'yı anlatmıştım. Biliyordunuz. Hepiniz.
Rana burada Kerem. Onu ne hale düşürdüğünü göremeyecek kadar kör mü oldun?
Kerem doğruyu söylüyor Nusret Hanım. Hepimiz gerçeği biliyorduk. Ben o kızın Sevda olduğunu bilmiyordum sadece. Neyse, önemli olan Kerem'in mutluluğu. Özür dilerim.
Hadi işinin başına dön sen de.
Nusret.
Masana oturtmaya çalıştığın kız annesinin yerine bize hizmet ediyor Kerem. Bırak işini yapsın.
Onun işi bize hizmet etmek değil.
Oğlum, otur konuşalım.
İsterseni kabul etsinler, isterlerse etmesinler. Bizim geleceğimizi yalnızca biz karar veririz. Anlıyor musun?
Peki siz anlıyor musunuz Kerem Bey? Benim geleceğim buradaki kimseyi ama hiç kimseyi ilgilendirmiyor. Ne onları ne de sizi. Sizler çok haklısınız. Ben bu malikanede kaldığım sürece hizmetçinizin kızıyım. Ve bunu hiçbir şey asla değiştirmeyecek. Kerem Bey de şunu bilmeli ki bizim Karadağ'da yaşadığımız şey sadece bir günden ibaretti. Benim için yaşandı ve bitti. O konu kapandı benim için. Bir daha da konusu asla açılmayacak. Eğer kabalık ettiysem ben hepinizden özür dilerim.
Sen ne dikiliyorsun tepemde Şehsuvar?
Nusret Hanım, mühim bir mesele vardı da arz edebilsem iki saniye.
Etme Şehsuvar, etme. Şu andaki en mühim mesele başkaları olmadan ailemle birlikte kahvaltı edebilmek. Anlaşıldı mı?
Peki efendim.
Ah Sultan abla ah. Bir de ben bu oğlanla yakıştırdım senin kızı ya. Kızın gözü meğer yükseklerdeymiş. Oho, ayakta uyutmuş vallahi hepimizi.
Hani ahiretliktiniz siz Perihan teyzemle? İnsan söylemez mi ya?
Kapıda polis var. Sevda nerede?
Mualla. Kızım börekler hazır, hadi çıkarıver yukarı. Hadi.
Sultan bir şey mi oldu?
Memo. Ne ediverdin aslanım sen?
O kızı evimde istemiyorum Kerem.
O zaman evinde beni de istemiyorsun. Ben de yokum.
Şu kapıdan çıktığında, soy ismini arkanda bıraktığında o kızın gözünde ne ifade edeceğini biliyor musun sen?
Ne ifade edecekmişim?
Bak Kerem, o kız sıradan birini isteseydi tezgahını başka bir yere kurardı. Sipahioğulları malikanesine değil.
Hayatımda neden kimsenin olmadığını şimdi anlıyorum.
Sevda. Sevda dur. Sevda dur lütfen. Halam adına özür dilerim ben.
Kerem Bey, müsaade edin işimi yapayım.
Ben Kerem Bey değilim. Sen de bu evin çalışanı değilsin.
Neyim peki?
Aşık oldum kadınsın.
Ben senin hiçbir şeyin değilim.
Evlen benimle. Hiç kimse, hiçbir şey umurumda değil. Gel şu anda el ele verip çıkalım buradan. Uzaklara gidelim. Hiçbir şey olmamış gibi böyle kahvaltına devam mı ediyorsun?
Evet.
Kaç yaşındayım ben? Hı? Basit bir soru sordum hala. Kaç yaşındayım ben?
Kaç yaşında olursan ol. Benim için hala aklı havada, nasihatime, şamarıma muhtaç bir çocuksun. Kerem!
Oğlum ah.
Terbiyesizleşme.
Hadi vur. Hadi at şamarı. At da görelim hadi.
Hepiniz oturup kahvaltınıza devam edebilirsiniz. Sen gidebilirsin. Seninle sonra hesaplaşacağım.
Yok öyle bir dünya. Şimdi burada hesaplaşacağız.
Terbiyesizleşme.
Kerem sakin ol.
Kerem ne yapıyorsun böyle ergen gibi?
Sen karışma. Karışma, kes sesini.
Yıllardır bu evde senin bu köhne kurallarınla büyüdük. Ne zaman oturacağız? Ne zaman kalkacağız? Ne zaman susup ne zaman konuşacağız? Her şeyimize sen karar verdin. Biz büyüdük hala artık büyüdük. Gör bunu. Artık hiçbir şeyi kontrol etmeyeceksin. Duydun mu?
Bir ömür boyu acı çekmenize müsaade edemem.
En büyük acıyı sen bize yaşatıyorsun. Hayatımızı kararttın, dünyamızı mahvettin. Artık bu saatten sonra kendi kararımı kendim vereceğim. Hataysa hata, bedelini kendim öderim.
Sen ne kıvranıyorsun Şehsuvar?
Nusret Hanım daha fazla bekletemiyorum.
Kimi bekletiyorsun?
Polisler geldi. Sizinle görüşmek istiyorlar. Verandaya aldım.
Bir polisimiz eksikti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.